Bak abi bak bak bak. Bak lan sür bak. <laughs> Oo, ayranından da çekti ayı. Allah'ını severim senin. Ya bunda beni bir odaya koyacaksın. Elime de bir tane orijinal beyzbol sopası vereceksin. Ama o ince olanlardan değil ha. Fıslardan değil. Kalın böyle löp olandan. Buna bam bam. Lan ister sözlü çeksin. Onu patlatmak kötü ister. Onda da o kadar yürek olsa gidip de dümbüklük yapmazdı kardeş. Adam vurmak avrat satmaya benzemez. Bak altına işemezse o zaman konuş. Abi bir ateşini rica edebilir miyim ya? Ateşin yoksa saatin de mi yok? Ne diyorsun lan sen? Sen ne diyorsun lan amına koyayım? Seyit de bizim kardeşimizdi. Adam öldü amına koyayım. Ayıp sen misin lan? Benim abi. Nerede lan senin de? Nerede oğlum? Siktir git bu saatten sonra tekerlekli sandalyeye geç. Bu çocuğu! Ne bağırıyorsun kardeş? Sen kendini yıkasana. Elin ayağın tutmuyor mu? Bir delikanlıya yakışır mı başkasına yıkatmak? Sen rahatına bak koçum. Bak seni pis ederim ha. Ahmet Tekin'in parasını vereceğim lan. Yapma! Yaparım! Yapma! Yaparım! Yapma! Yaparım! Yapma! Geçen bir belgesel izledim. Hayvanlar aleminin de kendi aralarında çeteleri var, grupları var. Mesela dört tane çakal bir araya gelmiş, bir tane aslan nasıl düşürdük diye konuşuyor. İçlerinden bir tanesine diyorlar ki sen git aslan babayı biraz oyala, o yorulduktan sonra biz de arkadan gelecek onu yiyecek. Neyse kardeşime söyleyeyim. Tam bu yavşak gidiyor, aslanı oyalayacak, diğerleri arkadan gelecek biliyor musun? Tam bu aslan oyalandı, diğer yavşaklar gelecekken tam bir aslan geliyor.
Ölme ha. Sana bir şey olursa o zaman Adana düşünsün işte.